İrfan 25 Sözcü Gazetesi. Bir önceki basın toplantısında şu ifadeyi kullanmıştınız. Ama bu o zaman hem Duran hem de En-Nesyri takımdaydı. Bir forvete ihtiyacımız var demiştiniz. Şu anda iki futbolcu da gitti. 19 yaşındaki Şerif geldi. Şu andaki düşünceniz nedir? Bu takımın bir forvete ihtiyacı var mı? Şu anda Talisca aslında gerçek mevki forvet değil. Sadece Şerif var ve 9 numara transferi olacak mı?
Coach, in the previous press conference, you had said that you guys were looking for a striker, but at that time, both Duran and Nesyri were still in the team. Now, both players have left the team, and Sheriff, 19-year-old Sheriff, joined the team. So what is your current opinion about this? Do you think that the team still needs another striker? Because Tali, this striker position is not his original position, and you only have Sheriff in that position. So will the club sign a new striker?
Yeah, I knew that you will ask this question, so I had time to prepare. No, but so in general, before we speak about the striker position on detail, I think that we have to say that the transfer market was really positive till now. Why? Because I think that we did more than we expected to sign like 5 players, not just with good quality on the pitch, but also with human quality, with character, with mentality, with winning mentality is very important. Speaking about Mert as a goalkeeper, that let's say he's a new signing, but he's already at home. Then we have Mateo, we have now N'Golo and Musa and Sheriff as a striker that we wanted, because we see a big, big potential in him. Of course, he's 19. You have to work with him. This is something very important to improve, to let him play. So I think we did more than we expected, to be honest. It's true about the numerical situation. It's true. So the situation is following that we have also had the December months where Yusuf Neziri was in the Africa Cup. We had John and we had Talisca. So plus minus we are there, you know. Of course, the transfer market is closed tomorrow. We will be completely online till tomorrow, of course. But what is also important to mention is that we don't do things just to do things, you know. It must really fit, because it's easy now to buy someone just to, you know, to make an alibi buy. This is not our style, you know. Everything we do, we have to be convinced, we have to be together. We discuss everything, but this is the situation. Yeah. And Talisca scored twice today, even if he's not a striker.
Rica ederim. Bu sorunun geleceğini biliyordum. O yüzden aslında bu soruya hazırlanacak vaktim oldu. Aslında forvet pozisyonunu konuşmadan önce genel durumu değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü genel olarak transfer penceresi bizler açısından çok pozitif geçti. Neden çok pozitif geçti? Çünkü beklentimizin de üzerinde transferler gerçekleştirdik. Beklentimizin de üzerinde iyi geçti transfer dönemi bizim için. 5 tane oyuncu aldık ve bu oyuncuların sadece oyuncu olarak kalitesi değil, aynı zamanda insan olarak kalitesi, karakteri ve o winner kazanma mentaliteleri bizler için çok önemli. Mert yeni bir oyuncu ama aslında evine geri döndü. Mateo, N'Golo, Musa ve Şerif katıldı aramıza ki Şerif'in de gelmesini çok istedik. Çünkü onda çok büyük bir potansiyel görüyoruz. 19 yaşında henüz, dolayısıyla tabii ki onu gelişmesi için onunla çalışmanız gerekiyor, onu oynatmanız gerekiyor. Ama genel olarak şunu söyleyebilirim ki transfer penceresi beklentimizin de üzerinde iyi geçti bizim için. Evet, o pozisyonda sayısal anlamda belirttiğiniz konuda haklısınız ama Aralık ayında da durum çok farklı değildi bizler için. Çünkü Yusef Afrika Kupası'na gitmişti ve elimizde o pozisyonda sadece John ve Tali vardı. Dolayısıyla durum aşağı yukarı aynı diyebiliriz. Transfer penceresi yarın kapanıyor ve biz kapanana kadar tamamen ayık olacağız. Önemli olan şu ki bizim için bizler sadece transfer yapmak için yapmayacağız. Alacağımız oyuncu gerçekten bizim isteklerimize, bizim ihtiyaçlarımıza uyuyor olması gerekiyor. Yoksa sırf almış olmak için bir oyuncu almak kolaydır ama bu bizim stilimiz değil. Bir oyuncu alırken çok ikna olmamız gerekiyor ki bunu da zaten kendi içimizde sürekli tartışıyoruz. Durumumuz bu ama şunu da belirtmem gerekiyor. Talisca forvet olmamasına rağmen bugün 2 gol attı.
Oğuzhan Memiş, Anadolu Ajansı. Bu gece saat 2 gibi UEFA'ya listeler verilecek. Hocanın aklındaki isimler belli oldu mu? Dışarıda bırakacağı bir isim var mı?
Yeah, I can tell you because I spoke to the player, UEFA list, right?
Yes, if you have it in your mind, if you will left
Yeah. Yes.
Artık anlıyor.
any player out.
<laughs>
No, we have to. We have to leave because we have 4 new signings. We have 4 new arrivals, and just 3 we can put on the list. It's a pity because, or even 5 new arrivals if we take Mert. So Mert will be out, and Musaba will also be out. I just spoke to the guy. I explained him the situation. I explained him our decision. He understood. I think it's not so difficult to understand, even if it's difficult from the emotional side. But he was very positive. He told me, no problem. You know, I will always be there in the league, in the Turkish Cup. What you want more as a coach, if you have this kind of persons, of players, of characters, everything is beautiful.
Evet, oyuncuyla konuştum bile, kararımı bildirdim. 4 oyuncu var şu anda elimizde.
5.
Mert'le birlikte 5. Ama 3 tane listeye ekleyebiliyoruz. Dolayısıyla bizim için üzücü bir durum. Mert bu listenin dışında olacak. Aynı zamanda Musaba da listenin dışında olacak. Ben oyuncuya bu durumu açıkladım, kararımı açıkladım. Kendisi de anlayışla karşıladı. Ki anlamak aslında zor değil ama tabii ki duygusal anlamda zor olabiliyor. Ama kendisi çok pozitifti. Bir problem yok. Lig ve kupa maçlarında her zaman hazır olacağım. Ne zaman ihtiyacın olursa dedi bana. Bir teknik direktör olarak bundan daha fazlasını isteyemezsiniz zaten. Bu karakterde oyuncularınızın olmasını istersiniz takımınızda. Bu anlamda her şey çok güzel.
Fatih Emre Arslan Demarke, Buonasera Mister.
Buonasera.
<laughs> Kante ve Guendouzi kariyerlerinde sadece bir maçta birlikte forma giydiler. O maçta da size rakiplerdi ve maalesef o gün 2-0 mağlup oldunuz. Ama bu defa birlikte kupalar, maçlar kazanma şansınız var. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
So coach, Kante and Guendouzi, they had played only once together in the past and it was against you. Unfortunately, you lost that match 2-0. Now you can lift trophies together. What is your opinion about it?
Inshallah. My opinion is that it was very hard to play against France. Of course, because of Matteo and Kante, but not just because of those two guys, believe me. If you defend 60 minutes, yeah, Mbappe or Kolo Muani, and you see outside Barcola or whoever, it's really, really tough to play against them. But they played a very important part in this France of the Nations League and also during the Euros, because I think both players have not just the quality on the pitch, but also the leading mentality, the winning mentality, and you saw it. They try every ball they play forward, they try to attack. Every time they lose the ball, they counter press. They have certain automatism, certain quality that is inside them, and they can always rely on that. But outside of the pitch, we speak about two great person. Matteo now I know a little bit longer than N'Golo, that I just met this morning. But I think you can immediately see the human quality also. So we are really happy, we're really proud to have them here. It's very important that Fener has these players. But I think in general also for the Turkish football is very good.
İnşallah. Benim fikrim şu ki Fransa'ya karşı oynamak her zaman zordur. Sadece
Biraz Sinan.
Fransa'ya karşı oynamak her zaman zordur. Tabii ki Matteo ve Kante gibi oyuncular olduğu için zordur ama sadece bu oyuncular olduğu için zor değildir. Bu takıma karşı savunma yapmak Mbappe, Kolo Muani, Barcola gibi çok savunması zor oyuncular var. Hem Uluslar Ligi'nde hem Avrupa Şampiyonası maçlarında Fransa milli takımında oynamış oyuncular bunlar ve ikisinin de sadece saha içi kalitesi değil aynı zamanda saha dışında da lider ve kazanan mentaliteye sahip olmaları çok önemli. Her zaman dikine oynamaya çalışıyorlar. Top kaybında kontra baskı yapıyorlar. Bu otomatikleşmiş özellikleri var. Kendi içlerinde bu kaliteye sahip oyuncular ve bu kaliteye güveniyorlar. Aynı zamanda saha dışında da çok iki harika insan. Matteo'yu daha uzun zamandır tanıyorum. N'Golo ile bu sabah tanıştım ama tanışır tanışmaz hemen o insani anlamda da kalitesini görebiliyorsunuz. Onların bizimle olmasından dolayı mutlu ve gururluyum ve Fenerbahçe için de bu oyuncuların olması çok önemli. Sadece Fenerbahçe için değil, Türk futbolu için de çok iyi.
Son bir soru alalım. Buyurun.
Gamze Türk TV Spor. Kante transferinden sonra tabii gözler biraz aslında Fred'in üstüne çevrilmiş gibi oldu. Fred hakkında da geleceğine dair oldukça fazla haber yapılıyor. Ve takımdan tüm alacaklarını almadan gitmek istemediği söyleniyor. Neler söylersiniz? İç yüzünü öğrenebilir miyiz? Teşekkürler.
So after signing Kante, all eyes were on Fred, and there were a lot of news about him as well. There were some reports saying that he wouldn't leave before getting all the money that he deserves. So what is the truth? Can you enlighten us, please?
Yes, the truth is that this affected him a lot, because I spoke to him, of course, yesterday. I spoke to him today. I told him that he's going to play. He was really happy because it's completely the different situation that I just can tell you what I see, what I feel, what we feel inside, because we work with the players every day. First of all, Fred is loved by the team, is loved by the staff. He is loving the team. He's loving Fenerbahçe in Istanbul because his family is implemented here in Turkey. They don't feel comfortable somewhere else. They feel comfortable in Istanbul. I think this is something that it's very important for a club, no? To have players that, they are really implemented, that children go to school to Istanbul, they like the mentality, they like the traditions. And this is very important. If you have like your family here feeling well, he feels well with the coaching staff, with the team. He's training unbelievable. We had also difficult times here. He didn't play that much in a certain period. He never gave up. He was always positive, pushing, and excuse me, was too loud, pushing other players. So I think this is the Fred that we Experienced or are experiencing, during those days. That's why it affected him, and I think it's not really, really right and fair, in my opinion.
Gerçek şu ki bu süreç onu çok etkiledi. Ben oyuncuyla hem dün konuştum hem bugün konuştum. Ona bugün oynayacağını söyledim. Kendisi de çok mutlu oldu ki zorlu bir durum aslında kendisi için. Çünkü sizler oyuncuyla her gün çalıştığınız için onu görebiliyorsunuz. Onun yaşadıklarını, onun ne düşündüğünü hissedebiliyorsunuz. Ki Fred hem takım arkadaşları tarafından çok seviliyor, hem çalışanlar tarafından çok seviliyor. Aynı zamanda kendisi de takım arkadaşlarını, Fenerbahçe'yi ve İstanbul'u çok seviyor ve kendisi ve ailesi buraya tamamen adapte olmuş durumdalar. Başka bir yerde kendilerini rahat hissetmiyorlar. İstanbul'da yaşamaktan dolayı kendilerini rahat hissediyorlar. Bu da bir kulüp için çok önemli. Oyuncunun tamamen buraya adapte olması bir oyuncu için çok önemli. Burada çocukları okula gidiyor. Buranın mentalitesini, buranın geleneklerini seviyorlar. Aile olarak burada kendilerini iyi hissediyorlar. Aynı şekilde o takım arkadaşlarını ve çalıştığı teknik heyeti de seviyor ve inanılmaz antrenman yapıyor. Bunu söylemem gerekiyor. Onun çok fazla oynamadığı bir dönem vardı ama o zaman hiçbir zaman pes etmedi. Her zaman çok pozitifti. Takım arkadaşlarını motive etti. Ve bizim en azından Fred hakkında söyleyebileceğimiz, bugüne kadar Fred'de tecrübe ettiğimiz ve hala da ediyor olduğumuz durum bu. O yüzden bu süreç onu çok etkilediğini söyleyebilirim ve şunu da söyleyebilirim ki bence de en azından süreç onun için çok doğru ve adil değil.
Çok teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar dileriz.
No question about the game.
I can ask but same.
<laughs>
Okay.
One question for the game, please.
Yeah, last one.
Please, at least.
Erhan Alvaroğlu, Fotospor ve Şok Gazetesi adına soracağım. Türkiye Kupası Fenerbahçe için, tüm kulüpler için önemli. Ve bu maçın ardından Antep maçı var. Galip gelmesi durumunda turu atlayacak. Beraberlik de sanırım yetmiyor. Bu konu hakkında ne düşünürsünüz? Bir de karşınızdaki rakip Erzurumspor bugün Süper Lig ekipleri gibi belki de bazılarından daha iyi mücadele etti. Rakibi nasıl değerlendirirsiniz?
So coach, two questions. First one is that Turkish Cup is important Fenerbahçe, just like the other clubs in this tournament. And next game you will be playing against Antep. In case you win, you will go to the next round. A draw will not be enough. So what is your opinion about it? And the second question is that Erzurumspor today played like a Super League team. Maybe they were better than some Super League teams. What is your opinion about the opposition team?
Yes, that's exactly how we expected them, because they come with 10 victories of the last 11 games. They won against Rizespor in a very clear way. They played very well against Kocaeli in Kocaeli.
And all this we analyzed seriously, like every game. Just, yeah, the first half was not enough, just not enough. And if you let them play, they have nothing to lose. And then this kind of games can be really, really dangerous and difficult. The cup is important. Everything that we play, we want to win, of course. Unfortunately, we had this game against Beşiktaş that we lost in the last minute. That brings us a little bit under pressure. But we have all the qualities to win in Antep. We will try hard and we will see.
Evet, aslında bizim tam da rakibimizden beklediğimiz şey buydu. Çünkü son 11 maçta 10 galibiyetleri var. Rize'ye karşı net bir galibiyet aldılar. Kocaeli Spor'a karşı net bir oyun sergilediler. Dolayısıyla biz her rakibimiz olduğu gibi onları da çok ciddi bir şekilde analiz ettik. İlk yarı aslında bizler için iyi değildi, yeterli değildi. Eğer bu rakibe topla oynamaya izin verirseniz onların da kaybedecek bir şeyleri yok. Dolayısıyla bu tarz maçlar çok zor ve tehlikeli bir hal alabiliyorlar. Evet, kupa bizim için önemli. Bizler içinde yer aldığımız her turnuvayı kazanmak istiyoruz. Maalesef bu turnuvada Beşiktaş'a karşı son dakika yediğimiz golle mağlup olmamız bir üst tura çıkma anlamında bizim üzerimize birazcık daha fazla baskı oluşturuyor ama Antep'te kazanabilecek kalitemiz var ve bunun için de elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
Teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar dileriz.
İyi akşamlar.